Allah'ım sen yardım et bize. Bir yol göster.
Abla ne oluyor? Kim var?
Şşş, sakin ol Nazlı. Sessiz ol.
Açılmıyor bu kapı. Ya açılmıyor bu kapı.
Ay Orhan.
Kıracağım şimdi. Kıracağım şimdi.
Burası bizim oda değil.
Nasıl yani?
Ya yanlış geldik. Baksana üç yüz otuz üç burası. Bizimkisi üç yüz otuz sekiz.
Aa,
Ya yanlış geldik. Yürü. Ay sarhoş musun nesin ya?
senin sarhoş. Gel yavrum gel. Gel.
Efendim Nehir.
Alo amcacığım, ya sana bir şey söyleyecektim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Otelin adını söylemişler mi? Tamam, hemen gidiyorum.
Sabah ilk iş gideceğiz buradan. Merak etme. Hem belki seninle güzel yerlere gideriz ha, ne dersin? Senle hiç deniz kenarına gitmedik biz. Hı? Güzel kardeşim benim. Merak etme, güneş doğunca her şey geçecek. Her şey.
Sen dur burada, ben bakacağım. Kim o?
Benim Elif, açar mısın?
Ah, Kahraman Bey. Aç abla hadi.
Ablacığım nasıl yaparsın bunu?
Kızın suçu yok. Korkmuş. Ne işiniz var burada Elif?
Ben bu kadarını bulabildim. Elimden ancak bu geldi.
Hadi gidiyoruz, hadi.
Biz hiçbir yere gelmiyoruz Kahraman Bey.
Abla.
Hiç ağlayıp sızlanma. Gitmeyeceğiz.
Elif, biraz baş başa konuşabilir miyiz?
Efendim Selim. Aşağıda mısın?
Selim'i de mi aradın?
Hadi sen in aşağıya. Biz az sonra geliriz, hadi.
Tamam, ben aşağıya geliyorum. Abla ben aşağıdayım.
Çok fazla oyalanma. Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz. Çık şimdi. Boşa uğraşmayın Kahraman Bey. Artık sizin istediğiniz gibi olmayacak. Bu hayat benim. Siz karnımdaki bebeğin sahibisiniz. Benim değil.
Ne yapacaksın böyle, otel odalarında mı yaşayacaksın?
Orası sizi ilgilendirmez. Biz kendi başımızın çaresine bakarız, bakıyoruz da. Hem sizin eviniz bizim için ne kadar güvenli bilemiyorum. O evdeki herkes bizi kandırdı, yalan söyledi bize. Siz de dahil.
Elif, annenin çıkabileceğini bilmiyordum. Hiçbir şeyden haberim yoktu benim.
Keşke biraz ilgilenmek zahmetinde bulunsaydınız. Bütün bunlara gerek kalmayacaktı.
Başka bir avukat bulacağım. Bütün davayı o devralacak. Annen için gereken neyse yapılacak.
Ben artık size inanmıyorum Kahraman Bey. Bunları daha önce de söylemiştiniz.
Elif, Elif. Sana söz veriyorum.
Mümkün olan en kısa sürede annen çıkacak. Anlaştık mı?
Hayır.
Elif, bana yardımcı ol. Bu çok zor. Sana söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım. Lütfen.
Ben o konağa gitmek istemiyorum.
Tamam, tamam gitmeyeceksin.
Ne yapacağım peki?
Benim bir can dostum var. Celal. Bir süre onun evinde kalırsınız. Olur mu?
Teşekkür ederim tekrardan.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Olsun, geldin ya o yeter. Çabuk geldin. Yakınlarda mıydın?
Ya biz Nehir'le konsere gidecektik. Sonra senden mesaj gelince fırladım ben de. O telaşla Nehir de Kahraman Bey'i aramış.
Ya of, gerçekten gecenizi mahvetmişim. Ama o kadar çok korkmuştum ki. Aklıma sadece sen geldin.
Geldiler.
Abla, gidiyor muyuz?
Kahraman Bey alayım.
Seni de bırakalım.
Yok Kahraman Bey, hiç gerek yok. Ben zaten arkadaşlarımın yanına döneceğim.
Ne?
Yok bir şey.
Nehir de seninle mi?
Evet. O da orada ama kalabalık arkadaş grubuylayız.
İyi, dikkatli olun.
Tamam.
Hadi binin.